Evet arkadaşlar, pizzamız pişti. iki dakika oldu. Hemen gidelim.
Gidelim çıkarmaya.
Bol bol like'larınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Evet, kanalımıza abone olun.
Çok bekliyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi bir bakalım.
Şu anda pizzamız pişti arkadaşlar. Çıkarmaya geldik.
Bakalım nasıl oldu.
Bakalım pizzamıza.
Pişti mi?
Sanki pişti gibi. Merve Hanım, siz ne diyorsunuz?
Bence güzel olmuş.
Cosuyor.
Çıkaralım artık. Evet.
Çok güzel olmuş.
Pizzamız bu arkadaşlar.
Mükemmel gözüküyor.
Mükemmel bir pizza. Eğer siz de mükemmel bir pizza tarifi almak istiyorsanız kanalımıza abone olun ve bizi takip edin. Evet arkadaşlar, biz şu anda pişirmiş olduğumuz pizzanın tadına bakacağız, yiyeceğiz. Tekrardan yeni videolarımızda görüşmek üzere. Merve Nur Hanım, siz ne diyorsunuz?
Bence güzel.
Kameraya ne diyorsunuz?
Hmm.
YouTube kanalımıza üye olsunlar. Bol bol likelasınlar.
Aynen. Abone olmayı unutmasınlar.
Peki tamam. Şimdi Melike Hanım, siz ne diyorsunuz?
Beni gösterme.
Sizi çekelim.
Ben dış sesim.
He tamam, bu dış sesmiş. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Bu abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.